Merhaba arkadaşlar, videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fortnite oynuyoruz. Hadi bakalım başlıyoruz. İlk base. Hadi bakalım. Hadi. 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 Olmadı be. Havada zıplayan kısım arkadaşlar. Yok, gri değmem. Gri değmem. Değmem. Hadi bakalım. O gri yapını öldüreceğim. İnşallah. Hadi. İki canlanma hakkımız var arkadaşlar. Ve bakalım kazanacağız mı? Kambi ne bilmiyorum. Hadi bakalım. Oo, hiper seri tabanca. Aman. Mamut. Oy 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 oy. Oy oy arkadaşlar, videoda bayağı iyi şeyler oluyor. Nerede adam? Ağaçtan göremiyorum. Bu ağaca gitti. Nerede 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 nerede? Yakın yok. Aha. Aha da. Aha da. Lan ne? Nerede? Yukarıdasın. Yukarıda yukarıda. Yukarıda adam. Arkadaşlar yukarıda arkadaşlar. Yok, yok bak kaçtı. Bak kaçtı. Neredeydi? Nerede? Bulabileceğim mi? Benim duyularım kötü. Arıyorum adam. Adam bulmaya çalışıyorum. Hadi. Hadi. Lan.
Aşağı düştüm. Gelme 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 gelme. Gelme, canım yok. Allah. Kaçmam lazım arkadaşlar. Aslında kapışırdım da. O canı hasar yapacaktım. Ya dur ya. Yanlış yere sıktım ya. Güzelim lootlar gitti. Güzelim lootlarım gitti. Lootlarım gitti. Fortnite bana yaptın ya. Bak bunu ulan. Herkes başıma profesyonel oyuncu kesildi. Herkes başıma profesyonel oyuncu kesildi. Ya Allah. Hayır. Bunu bunu alırım. Seç. Ha, sniper. Bak bu sniper'la sniper oyuncusu olacağım ben. Bana bunu yaptıracaksınız. Değil mi? Değil mi ya? Nerede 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 adam? Sniper. Bak sniper oyunculuğu yaptırmayın. Allah. Bak göremiyorum. Sniper mamut daha iyi. Mamut olmasa. O mamutumu elimden aldılar ya. Mamutu ayırdılar ya benden. O herifi öldürürsün bak. Gel gel gel. Gel, senin loot ben alacağım seni. Adam bak. Terbiyesiz. Ben yok. Bu bir tane daha iyi oynayacak arkadaşlar. Yok, bu olmayacak, bu olmayacak. Bak ya. Bak ya, bak bak. Adamın Dur ben bunu Bir. Bir sıfır sıfır. Bak. Damka mıydı lan benim? Yok yok. Yok. Hadi artık. Hadi bulan. Ne yapıyorsun lan? Bir de oynamayı. Öldü kesin. Öldü kesin. Bak bana gelince profesyonel oyuncular. Bana gelince profesyonel oyuncular. Adamlara gelince bot oyuncular. Nasıl oluyor bu? Bana gelince niye o kadar iyi oyuncular? Bana gelince niye bu kadar iyi oynuyorsun sen kardeşim ya? Adamın oynayışına bak ya. Oynayışınız bırakın yani bu oyunu. Bak. Bana da yap lan sen. Bana da yap, bana da, bana da, bana da, bana da, bana da, bana da. Bana da yap. Bana da yap arkadaşım. Vay. Kardeşim. Kardeşim. Bak. Dur lan ben ne yapacağım lan? Satranç yapacağım bakalım. Hadi bakalım. Oğlum, satranç oynuyoruz. Bir bırakın lan. Adamı hasta etmeyin. Satranç. Ya bak. Bak eğer bak gıcık oynarlarsa var ya, bu video kapanır. Açıkçası söyleyeyim. Kardeşim bir gelişelim. Bir canımızı fullleyelim. Kim yok meydan. Bak öldüm. Öldüm mesela.
Adam avantajlıydı çünkü ben geciktim. Geciktim. O yüzden öldürdü bu ara. İstese öldüremezdi bak. Söyleyeyim. O vuruşu bana yapamazdı mesela. Şimdi görecek. Biliyorum ya. Biliyorum. Bana gelince profesyonel. Bak. Yani bu paketten bir şey gelsin ya. Bir şey gelsin, bir şey. Allah'ım. Lootuma bak ya. Niye beni bu lootta yaratıyorsun? Ha. Bak ben bak bunu şey için yani. Bu iş için alıyorum bu ara. Bir haftadır olur. Dur adam gelince adama sık. İyi bir şey olur. Ha ben böyle lootlar istiyorum. Ben böyle lootlar istiyorum yani. Kır, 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 kır. Konuşmayacağım ya. Konuşmayacağım. Yani konuşunca da yani bak adam gibi loot ver kardeş. Sinirimi bozma. Yani bak beni de bu it prosu falan diyor. Öylesine yapıyorum. Aha ev, efsane sandık var. Hadi. Hadi. Hadi be. Koy. Ne çıktı? Dalga geçiyor benim. Yok ben de dalga geçiyor Fortnite. Bana bana iyi loot veriyor Fortnite. Teşekkürler. Çok teşekkür ederim Fortnite'cim. Aa, bu iyi mesela. Fortnite teşekkürler bunu verdiğin için bana. Ama klasik pompalı tüfek verebilirdim bunun yerine. Daha iyisini düşünebilir miydin?
Bak bak bir bakın. Ay ay. Bak. Lan lan. Lan öldüm. Öldüm mesela. Ya ne bak. Arda, Arda istiyor bu adam. Brian daha yok, Arda istemiyor. Ama seni öldüreceğim oğlum. Yapma. Eyvah. Abi. Bu ne? Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Sen. Bak sen. Yapma. Yapma. Görmediniz arkadaşlar. Değil mi? Arkadaşlar bu videoya dislike atın. İsterseniz dislike atabilirsiniz. Benim için video diyebilirsiniz. Benim psikolojim tavan yaptı. Son elimde geleyim. Kapatayım. Arkadaşlar Fortnite ben bırakacağım. Fortnite bana göre, benim gibi noob'lara göre oyun değil. De bana loot'a bak. Verilen loot'a bak. Bak. Bak bunu verdi bana. Efsane bunu verdi. Bana bu yani benim var ve adam ön eğimim kötü. Bana iyi silah vermesi lazım. Beleşçi. Bu kostümün beleş al. Basması da beleş. Seni öldüreceğim dostum. Seni öldüreceğim. Bekle. Seni öldüreceğim oğlum. Ah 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 ah. Bak beni öldürme şimdi. Beni gördüğün an öldürme, prens yapacağım bak sana.
Yok, atma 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 atma. Onu benim yanımda atma bak. Videodayım. Yok, seni öldüreceğim Smurf. Hiç kusura bakma. Bak telif yersem senin yüzünden olacak bak söyleyeyim. Seni. Seni öldüreceğim. Hiç kusura bak. O beni öldürürse ne yapacağım? Bu Fortnite belki silerim, belki ne yaparım. Bilmem yani. Verdiği loot için teşekkürler Fortnite. Şef Bey'i çok Şef Bey'i çok seviyorum yani. Bu dünyanın en iyi loot. Ya şu, aa Fortnite beni seviyorsun bayağı. En sevdiğim. Yes be. Bu sefer gerçekten seviyorum. Yani dalga geçmiyorum. Bu oksur tüfeği değil. Oğlum ben siz çatışmaya niye, niye giriyorsunuz? Ben siz çatışmam olur. Gelin lan. Alayını sırf keseceğim. Pekte de uzun zamandır oynanmıyor. Aa. Görüyorum mu şimdi? Oğlum. Ödüm koptu ya. Oğlum bir anda şak diye girdi. Ödümü kopart. Şak diye girdi ya. Ödüm koptu ödüm. Bir bak. Gelme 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 gelme. Ben ne hallerdeyim? Ben ne hallerdeyim? Ben ne haldeyim? Arkadaşlar görüyorsunuz benim halimi. Görüyorsunuz benim halimi. Öldürme, öldüreceğim adamı öldüremedim. Öldüreceğim adamı öldüremedim. Yok abi, oynanmaz böyle oyun oynanmaz. Kapat videoyu da. Kapat kapat.